Ne yapmam lazım? Şimdi dinle. Bana ViewBag'in içinde liste geldi abi. Tamam mı? Lütfen izleyin ama. Liste geldi. Değerler geldi. Lütfen bakalım. Buraya neyi açıyorum?
E, Form.
Evet. Ama for ne? For each. Lütfen izleyin. Aslında önceki örnekte hani listeyi alıp önce bir şeyin içine atmıştım, sonra açmıştım ya, daha az kod yazmaya başlıyorum bak. Yeni bir şey de öğreteceğim. In diyorum. ViewBag değerler. Bak şimdi. Değerler. Lütfen izleyin abi. Bak. Değerler bak. Değerler. Ben bunun içinde bir double listesi olduğunu biliyor muyum? Sayı, double sayı listesi olduğunu biliyorum değil mi? Bak in ViewBag değerler. Yani şöyle de yapabilirdim. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Önce açardım. İşte list derdim. Artık biraz profesyonelleşiyoruz. Az kod yazmaya başlıyorum. Tamam mı? Değerler derdim. Yine birisi patlattı bizi.
Ben hocam.
Sen mi?
Kapattım yine bilgisayarı kapattım.
Ya bak görüyor mu şu anda herkes? Tamam. Değerler derdim. Sonra ViewBag değerler derdim. Bak şimdi anlatıyorum abi. Şöyle yazabilirdim. Değerler derdim. Sonra gelirdim buraya for each'e. Tamam mı kardeşler? Bak. Sonra for each şurada direkt ne yazardım? In ne derdim? Değerler derdim. Doğru mu?
Hmm.
Doğru değil mi? Yani listemi buraya tekrar boşaltırdım. Hiç gerek yok diyorum ben abi. O yüzden bak bloğu da böyle açmama da gerek yok. Direkt for each başladığım için şöyle hiç hemen for each derim. Tamam mı? Dikkat edin. At for each. Koda giriyorum ya. ViewBag değerler diyorum. Değerlerin içinde çünkü şey olduğunu biliyorum ben. ViewBag nokta değerler diyorum bakın for each'im. Görüyor muyuz? Tamam mı? Şimdi bakın buradan gelen her değerin ben double olduğunu biliyorum zaten. Double değer diyorum. İşte Fahrenheit mi neyse artık. Sonra da bloğumu açacağım şöyle. Şunun tam olmasını istiyorum da. Neden bunda hata veriyor ki?
Hocam, ViewBag'in B'si büyük olması gerekmiyor mu?
Evet, B'si büyük olması. Tamamlamadığı için doğru. ViewBag. Evet. Teşekkür ederiz Keremciğim.
Evet, bak şimdi dinle. Dikkat et. Bunu alıp bir listeye koyup öyle de yapabilirdim ama artık az kod yazalım diyorum. Yani bir satırdan kurtuldum. Şimdi bakın bunun içinde double sayılar olduğunu biliyorum. Doğru mu? Ne var? Fahrenheit ya da Reaumur ya da Kelvin karşılıklar var. Şimdi bir şey öğreteceğim size. Bunu çok da göreceğiz ileride. Bakın içinde ne olduğunu bilmiyorsanız şuraya var yazabiliyorsunuz. Var. Var variable demek. Var ne demekmiş? Variable. Yani her şeyi içine alabilir demek. Anladık mı ne demek istediğimi? Yani double da yazsam buraya olurdu. Var da yazsam olur. Okey? İçine ne geliyorsa onu al demek. Tamam mı? Bunu görürüz çünkü ileride göreceğiz de. Var ne demekmiş? Variable. Yani neyse o. Tamam. İçine ne geliyorsa onu alır. Var. Variable demek. Yani değişken değişken gibi bir şey yani. Ha, double da yazsam olurdu. Şimdi ne yapmam lazım? Her bir Fahrenheit, örneğin Fahrenheit'i tıkladık ya da Kelvin'i tıkladık. Onların değerleri geldi mi bana? Her bir Fahrenheit değeri için derecenin ne yapıyorum? Dikkat edin. Birini açıyorum T D. Birini açıyorum T D. Burada şimdi sıfırdan yüze kadar şeyler gelmesi lazım değil mi? Dereceler yazması lazım. Tam Fahrenheit'i yazdıracağız, o kolay. Şuraya bir T D daha yapacağız. İkinci sütunda değeri yazdıracağız. Listedeki o anki değeri yazdıracağız. Tamam da şurada da sıfır, bir, iki, üç diye dereceler gitmesi lazım. Onu nasıl yaparım? Bu kardeşim kaç kere dönecek bu? Şu kaç kere dönecek? Ha? Kaç kez dönecek bu?
Yüz kez.
Nereden bildin yüz kez olduğunu birader, baksana. yüz kere koymadık mı listenin içine? yüz tane değer koyduk ya burada. yüz tane değer koymadınız mı listenin içine?
Evet.
He. O zaman şöyle bir şey yapsam ben. Burayı bloğa çevirdim artık. Bakın Tuncay Hoca ne yapıyor? Desem ki şuraya. Olmaz mı?
Evet.
Olur değil mi? Diyorum ki sıfır. Ne yazacak abi T D'de? Derecenin sıfır. Yanında Fahrenheit karşılığında yazacak. Derece oldu bir. Döndü. bir. Listeden zaten Fahrenheit karşılığı geliyor. Bunu yazacak. Bu şekilde tık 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 sıfır ile yüz arasındaki derecelerin karşılığını göreceğim. Bakalım görebiliyor muyum? Önce bunu mu çalıştırıyorum, indeksi mi? Neden bunu çalıştırmıyorum?
Ne çıkartacağını biliyorum.
Aferin. O benim değil mi? Silsile işte. Önce indeksten geleceğim ki bak şimdi izle, derece Kelvin diyorum. Gidiyor. Bak. Gördünüz mü? Derece sıfır bir üç dört beş altı Kelvinleri yazdı bana. Yazmadı mı?
Yok.
Yazdı bak. Değil mi? Doğru mu? Tekrar çalıştırayım.
Mesela derece Fahrenheit dedim bakın. Geri geldim. Derece Réaumur dedim. Bakın çıktı. Okey. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi baştan anlatıyorum. Önce linklerimi koydum. Tiplerle geldi. Burada dedim ki her bir tip için ben bir sayısal değer bulacağım. Sıfırın Fahrenheit karşılığı, birin Fahrenheit karşılığı, ikinin Fahrenheit karşılığı, üçün Fahrenheit ya da Kelvin'in tipini, sıfırın Kelvin karşılığı, birin Kelvin karşılığı, ikinin Kelvin karşılığı. Ama bunlar değerler çıkacak bana yüz tane. O yüzden dedim ki bak ondalıklı sayı tutacak bana bir liste oluştur dedim. İçi boş. Başla dedim sıfırdan yüze kadar. Dereceler dönüyor. Her biri için tık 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 ya Fahrenheit hangisini seçtiysem artık ya da Kelvin listeye bunlar eklenecek. Elimde o anki seçime göre değerler var mı? Var. Ya Fahrenheit değerleri var yüz tane, ya Kelvin değerleri var ya da Réaumur. View'e döndüm. View'e geldiğimde önce bir tablo oluştur dedim adama. Sıcaklık dönüştürde. Bak öyle diyor çünkü bak return view. Sıcaklık dönüştürün view'ine git. View'e geldim. Dedim ki bir, önce bir başlık oluştur. Derece ve o anki başlığı yazacak. Fahrenheit ya da Kelvin. İlk satır bu. Sonra ne yaptım kardeş? Dedim ki dereceleri de oraya yazmam lazım. Sütunlara sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yüze kadar. Onun için bir derece sayacı koydum. Her listeden değer aldığında dereceyi yaz, değeri yaz. Sonra derece bir olsun. Değeri yaz, değeri yaz, değeri yaz, değeri yaz. Zaten Kelvin ya da Fahrenheit ya da Réaumur değerleri var ya, bunları çekip yazacağım. Okey. Size bir soru. Şu satırı şuraya yazaydım ne olurdu?
Hepsini. O da yüz kere döndürüyor hocam.
yüz tane başlık T R oluşturacaktı değil mi? Bakın izleyin. Çalışırdı. Çok özür dilerim. İndeksten gelelim. Çalışırdı. Çalışmaz diye bir şey yok kardeş. Bak. Ama ne olurdu bak. Her biri için bir başlık atardı böyle. Değil mi? Yani ben ne yapıyorsam adam onu yapıyor aslında. Değil mi? Yani ben bunun bir kere başlık olarak yazılmasını istiyorsam döngünün dışına yazarım. Değil mi? Ve her döndüğümde de bakın tablo taginin içinde olduğum için bana bir T R oluşturuyor ve T R'ler oluşturuyor. Okey. Var mı burada anlaşılmayan bir nokta? Evet. Şöyle bir şey yapsam ne olur acaba? Soruyorum size şimdi. Denemeye çalışacağım şimdi. Bunu scroll'la mı yapıyorduk ya?
Güzel bir şey yapacağım şimdi size. Bakın ne olacak şimdi izle. Birazcık kendim illa hep Bootstrap kullanacak diye bir şey yok. Birazcık o kadar da H T M L biliyorum ben. Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Bu sütunun bak zemini böyle oldu. Çok, çok basit. Ne dedim biliyor musun? Bak T D style. Dedim ki oluşturduğun her bir hücrenin stili background color aqua dedim. Tamam mı? Anladık mı ne demek istediğimi? Yani burada kendiniz de yapabilirsiniz. Yani çok böyle atla deve değil yani. Tamam. İsterseniz böyle de kalabilir yani. Kalmayabilir. Siz karar verirsiniz. Şunu bir print screen alayım ben.